Göbek diskimizin geldiği göbek altını iyi temizlememiz lazım. Aksi takdirde disk düzgün oturmayacaktır. Yine sıkıntı çıkartacaktır. Bu şekilde telle temizliğini yapıyoruz zımparayla da. Evet arkadaşlar, şu anda aracımızın e, salıncak montajı bitti. Gördüğünüz gibi salıncağımız değişti. Rotilimiz burada arkadaşlar. Disklerimiz de aynı şekilde e, montajını yaptık. Şu anda disklerimiz yeni olduğu için yüzeyi yağlı arkadaşlar. Çürümesin depoda, rafta diye. Onları da balata ipiyle güzelce temizlememiz lazım. Balatamızı görüyorsunuz. Şu an sol tarafımızın e, fren disk balata değişimi ve salıncak değişimi işlemi bitti. Sorunlarımız ortadan kalktı. Bunların birbirine alışma süreci de var arkadaşlar. Biz şu an testimizi yapacağız. Daha sonra e, muayene tekrarı alındığı gün tekrardan gelecek. E, balata ve disk alıştığı zaman tekrar bir test yapacağız. E, işimiz garanti olsun diye. Şu an sağ tarafta montajı bitmiş durumda. Yine buranın da yüzey temizliğini yaptıktan sonra lastiklerimizi takacağız ve aracımızı indireceğiz. Citroen C üç muayeneden e, kalma listesini sizlere gösterdim. iki adet ağır kusurumuz mevcuttu. Ön fren disk, disklerinde ovallik var e, ve sol rotilde boşluk var arkadaşlar. Bunların değişimlerini de sizlerle paylaştım. E, sırada e, lastiklerimizi takacağız. Bir tur atıp dolaşacağız arkadaşlar. Biraz alıştıracağız, ısıtacağız ve daha sonra fren test cihazımızı alacağız. Gördüğünüz gibi kontrolde bittikten sonra müşterimizi göndereceğiz arkadaşlar. Şu an Citroen C üçümüzün e, testini yaptık. Araçla turladık. Balatalarımızı ısıttık, alıştırdık. Şu anda e, fren testini alacağız aracı. Gördüğünüz gibi test cihazımızı açtık arkadaşlar. Şu an aracı yanaştıracağız ve frenlerinin ölçüm ve değerlerini kontrol edeceğiz. Burada da test cihazımızın ibresi mevcut. Çok net görmeyebilirsiniz ama ben size buradan e, ibreleri şöyle az çok belli oluyor arkadaşlar. İzah etmeye çalışacağım. Şu an aracı aldık. Evet, şu an dönüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi frene basıldı. Evet, şu an ibrelerde hiçbir sapma, bir oynama yok. E, sapma derecesi de yüzde yedi. yüzde otuzun altında olduğu zaman e, geçiyor arkadaşlar. Şu an ibrelerde herhangi bir dalgalanma mevcut değil. Görüyorsunuz ibreler sabit. Frene basıldığında ibreler sabit olması lazım.
Evet, şu an herhangi bir dalgalanma yok ve fren kilitliyor arkadaşlar. Aracımızın e, ön disklerinde ovallik var sorunu şu an ortadan kalktı. Sol rotilimizde boşluk var. Bu sorunu da salıncak komple değiştirerek rotil ayrı olmadığı için bazı araçlarda şu perçin yerinde cıvata oluyor arkadaşlar. Bu Citroen'imizin salincağı buradan ayrı olarak rotil değiştirebiliyoruz. Daha uygun olabiliyor. Ancak bazı araçlarda da bu şekilde perçinli fabrikasyon ve rotil ayrı satılmıyor. E, değişen parçalarımızı görüyorsunuz. Balatalarımız, disklerimiz ve e, sol salıncağımız arkadaşlar. Şu an aracımızın testini de bitirdik. Söylediğim gibi şimdi sırada arkadaşlar aracımızın e, muayene tekrarı aldığı gün, yani bir hafta sonra olabilir, iki hafta sonra olabilir. Araç bu süre içinde kullanılacak ve disk balata birbirine alışacak. Tam muayeneye gideceği gün iki üç saat önceden tekrar gelecek. Biz bir daha test yapacağız. Herhangi bir ücret almayacağız. Sadece yapılan iş garanti olsun, bir sıkıntı yaşanmasın diye kontrolünü son bir kez daha yapacağız ve bu şekilde aracımızın sorununu ortadan kaldırmış olarak e, aracımızı muayeneden geçecek şekilde hazırlamış olacağız. İzlediğiniz ve katıldığınız için teşekkürler. Bu konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Şu anda müşterimiz gidiyor. Böyle bir iş yaparsanız arkadaşlar vereceğiniz işçilik e, aşağı yukarı iki yüz iki yüz elli lira civarındadır. Parçaları e, marka, model fark edebilir. Onun için şaseden baktığınız zaman daha net fiyatlarını alabilirsiniz. E, disk konusunda çok e, ucuza kaçmayın arkadaşlar. Çünkü çok çabuk bozulabiliyor. Bu da e, yanınıza kar kalmıyor yani. iki üç balatada bozulursa e, tekrar değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. E, Bosch gibi, Delphi gibi piyasada sürekli kullanılan, fazla sorun çıkartmayan T R B olabilir arkadaşlar. Bu şekilde parçalar kullanırsanız e, daha karlı olacağınızı söyleyebilirim. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. İyi seyirler.